Usta yoklar. Bırakıp gitmişler.
Tuzak muzak olmasından dikkat edelim.
Yok öyle bir vakitleri. Ne ara tuzak kuracaklar.
Kelepçeyi de çıkartmış.
Taktı da bir işe mi yaradı sanki? Araç değiştirip gazlamışlar hemen. 5 dakika bile yoktu aramızdan. Ne ara lan ne ara? Hey!
Allah kahretsin ya. Kaçmışlar mı abi?
Yoklar. Kamerası, varsa ev, dükkan, nereden ne çıkarsa. Hemen ekiplerle konuşun.
Tamam abi ben de. Hadi hadi. Sen yukarı bak, ben de aşağı bakacağım.
Tamam komiserim.
Aracı da incelemek lazım.
Aldırın garaja.
Diğerleri ne yaptı?
Mekanı topluyorlar abi. Kenanları, kalan adamları.
Başka? Bu kadar mı yani?
Bu kadar oğlum. Bu kadar işte. Varsa yapılacak bir şey sen söyle.
Yok abi yok. Ben öylesine söyledim.
Tamam. Şş. Çoban halledeceğiz tamam. Çıkacaklar kardeşim yerden.
Olur. Bakarsınız işte ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Eve. Nereye olacak? Nihat siz beni eve atın hadi oğlum.
Baş üstüne başkomiserim.
Ya ben bırakayım seni ya. Çoban.
Sizin işiniz uzun usta. Benden bu gecelik bu kadar. Hadi eyvallah.
Of be usta ya, of be. Arkadaşlar bu konteyner parkından aldığımız adamlardan sağlam olan kim varsa sorguya çekelim.
Tamam.
Telefonu, mesajı falan ıvırı zıvırı hepsini de dökelim sabaha kadar.
Tamamdır abi.
45-42. Arabayı inceleyeceğiz. Arkadaşlar garaja aldıracağız.
Gel hayatım. Tamam. Derin derin nefes al.
Ölüyordum Tevfik, hala nefes diyorsun.
Tamam, al bunu. Ben şimdi sana güzel bir masaj yaparım. Hiçbir şeyin kalmaz.
Delirteceksin beni Tefo'ya. Masaj diyor hala.
Murat, paketleri alın gelin. İçerideyim ben.
Tamam abi.
Niye bu kadar geç kaldınız oğlum?
Anca geldik. Ne yapalım?
Valizler nerede?
Ne valizi? Bizde valiz falan yok.
Oğlum, nasıl yok valizler? Gel benimle.
Heh, gel. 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 Gel.
Tevfik, ne yaptın sen?
Kızımız için. Neye ihtiyacı varsa hepsini getirttim. Kafan rahat olsun. Yavaş. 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 Kafan rahat olsun senin. Uzat ayaklarını.
İki çift lafım vardı da. Unutturdun yine. Ah.
Dinlen sen biraz. Hadi güzelim benim.
Belim nasıl ağrımış.
Şu günleri bir atlatalım. Sen, ben, kızımız bambaşka bir hayatımız olacak. Sakin ve mutlu bir hayat. Sen şu an keyfine bak.
Duydun mu kızım? İnanalım mı babana?
O bana inanır. Annesi gibi inatçı değil o. Hadi dinlen sen.